Burası tarihi.
Burası ne?
Irlamaz suyu. Bu tarihsel de bir mevzusu var bunun.
Ha.
Bizim köye adını veren, Turgutlu'nun belli bir bölgesine adını veren meşhur bir çay. Tabii benim küçüklüğümde bile bu çay çok berbat akıyordu. Sonra belediye geldi böyle açtırdı. Bu kadar geniş değildi.
Ha, büyüttüler yani.
Ben küçükken zeytin ağacı nasıl köklü olur hatırlıyorum. Bir tane zeytin ağacını köklemişti bu çay yani. Çok manyak akıyordu. Şu an çocuk yüzer öyle öyle akıyor.
Ya Kadir.
Tabii dağlara kar yağmadı daha. Dağlara kar yağsın, güzelce yağmurlar yağsın.
Ama çok ayaz var ha, sabah erkeni. Yarışmaya gideceğiz.
Evet.
Şimdi Oğuz'un dama gideceğiz. Köpekleri çekeceğiz.
Abi o adama sarmıyor.
Babis nerede?
Yukarıda var.
Ha, sarmıyor mu?
Tamam sen git abi, ben kamyondan kendim çıkarım.
Evet, Oğuz'un çiftliğe geldik.
Bu köpek benim değil ama.
Senin değil mi bu emanet?
Bu emaneten duruyor. Benim erkeğe çekmek için. Bende meşhur bir erkek var. Bugün de yarışmaya gidecek. Abi bu köpek güzel bu arada. Çok güzel bir kafası var. İyi bir köpek yani.
Çin'e gidecekmiş lan. Çin'de bunu yemesinler lan.
Yemezler abi ya.
Vallahi beşi de yerinde.
Yemek için almıyorlar. Bir kızana gelmedi öyle bir
Bilmiyorum ya. Evet, Özgür abi geliyor.
Özgür abi de geliyor, yarışmaya gideceğiz.
Evet, Öz Organizasyon Manisa.
Evet.
Özgür abinin reklamını yapalım. Hadi geçelim yukarı.
Ya yarışmaya gideceğiz. Ufaktan da heyecan var bu arada.
<laughs>
Abi hoş geldin. Biz yeni geldik. İnceden bir 10 dakika video çekeceğiz abi.
Çekin bakalım. Tamam abi.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abi şunu bir koyalım arabaya bak.
Koyalım.
Hadi geçelim bakalım.
Hayır. Hoş geldin. Nasılsın?
İyi abi ya. Yasin yeni başı.
Özgür abi de çekelim.
Ulan dondum ben çünkü.
Yasin'i gördüm, çok mutlu oldum.
Sular donmuş.
Aramıza her gün yeni bir akbaşçı katılıyor.
Ay. Gel, gel, gel. Oo, sen yaptığın ayıp lan, beni tanımadın mı? Ha? Gel. Arkadaşlar, Babis bizim iniklerin ablası oluyor. Anne ayrı. Babaları Bir. Kızım. Meşhur dayıya gelelim bakalım. Ya Allah, bismillah.
Ya Dayı bizim güzel bir köpeğimiz.
Evet, dayı.
Abi video çekiyor, söyleyeyim. Dayı şu an Türkiye'nin en iyi akbaşlarından biri.
Şöyle geç. Şöyle geç. Şöyle geç.
Kadir abi gel, köpek bağırmasın.
Kadir.
Köpek sesinden konuştuğumuz anlaşılmıyor. Köpek güzel bir köpek. Köpek benim köpeğim. Şu an ben uzun zamandır köpek besliyorum. Kafamdan birçok akbaş geçti. Ama kafamda bir köpek var diyebilirim. Kendime ait. Dişimiz var, doğurmadı. Bizi üzdü. Asil babiş var. Senden geldi abi. Çok güzel bir şey ama senden geldi. Kendimi de saymam. Bir tane şu an dayımız var. Yavaş yavaş yine kadroyu baştan kurmaya başlıyoruz. Köpeğin post yapısı güzel, kafa yapısı güzel. Köpeğin bir üzdüğü, bizi üzen bir tarafı var. Ayağında bir yara var.
Aynen.
Belki de benim hatam, iyileştiremiyoruz. Yani yaşadığımız bir sıkıntı. Ben kortizonlu şuruplar falan da kullandım. Ne kadar iyi gelir bilmiyorum. Çok fazla veteriner gezdim. Yani söylemek olur mu bilmem. Masraf da harcadım yani. Harcamadım sayılmasın. Belki bugün 5000 liradan fazla masraf harcadım ben. Ayağına yani. Bu benim üzen bir şey.
Ya.
Köpek iyileşmedi yani.
Çeşki geçsem o oraya ne olmuş köpeğin ayağına?
Yavrularına çıkmıyor abi. Ha?
Ayağına ne olmuş onun?
Ayağı bugün bunun boğuşurken yara olmuş.
Ha, derin bir yaraydı herhalde.
Abi derin bir yara ama o zaman müdahale edilemedi. Edilememiş. Apse yapmış, patlamış falan filan. Bugün de iyileşmiyor yani ben Aldığımda yara vardı ama Daha da büyüdü.
Sen aldığından mı böyleydi yoksa? Vardı değil mi? Büyüdü mü? Büyüdü. Ama sen tabii tedavisini yaptın, biraz yine kendine gelmiş.
Yo.
Yok. Gelmiş
Ben bir aydır adam akıllı tedavi yapmadım.
Ha. Abi köpeğin bacağı geçmez ya. Çok aşırı bir yara almış o köpek.
İnşallah geçer. Ha, Ben bu köpeği amacım
Çok zor. Çok zor abi.
Yavruları var artık, yavruları.
Üretmek. Aynen.
Yavruları var onun.
Aldık, yavrularını aldık.
Yarışmaya geldi iki tane.
Yarışmaya iki tane geldi. Yani tabii bir sürü yavru.
Erkeği getirebiliyor musun abi?
He?
Erkeği?
Buraya nereye?
Yok, erkek de mi gidiyor inik?
He.
Tutabildin mi?
Hey doğru işte, çok uğraştım onunla ya.
<laughs> Abi.
Ulan yumurta veriyorum, yumurta yiyor, yine kapı kaçıyor.
<laughs>
Tutmuyor.
Abi gel bak. İdris abi.
Dayı.
Benim köpeğe verdiğim şeye bak. Benim bak. Bir sürü merhem karıştırıyorum. Bu pudra. Bu da iyi gelir. İyi gelen.
Tamam.
Bu tip şeye. Beyaz kil.
Beyaz kil zaten Mavi ilaç olmazsa olmaz.
Bu da sivilcelere iyi geldiği için.
Bu
Mavi ilaç zaten olmazsa olmaz.
Aynen. Bu sarısı bu arada, bu daha etkili bir şey. Köpek bunu yalayamıyor. Yalayamadığı için sürüyorum. Çok canını yakıyor ama. Antibiyotik bir sprey. Abi kantaron yağı. Bunun içinde susam yağı var. Çörek otu yağı var. Çam yağı var. Birçok yağ karıştırdım. Zeytinyağı falan var. Ama asıl kantaron yağı. Bu işin babası kantaron yağı. O yüzden kullanıyorum. Yumuşatsın orayı iyice, şey yapsın. Susam yağı da vardı. Susam yağımız bitti. Yine ekleyeceğim susam yağı. Abi ağrı kesici merhem. Bak. Ağrı kesici merhem acımasın, şey olmasın diye. Ağrımasın orası. Oraya sürekli uğraşmasın.
Sen tedavisini yapıyorsun ama köpeğin bacağı çok sıkıntı olduğu için hani geçmesi
Yine birçok merhemimiz var. Ben şimdi bu merhemlerin ne işe yaradığını unuttum ama bilerek şey kullanıyorum yani. Hepsini bilerek şey yapmıştım ama adlarını unuttum şimdi bu.
Tamam.
Hangisi hangi işe yarıyor. Kaşıntı merhemi falan da var.
Tedavisini yapıyorsun yani.
Fuji'nin falan vardı. Aynen abi uğraşıyorum ama ben hani bir dün yapmadım, bir bugün yapmadım yarışmaya gideceğiz diye.
Tipi falan çok güzel ya maşallah.
Güzel köpek.
O şey yapmaz ha.
Yok. Ben buradayım abi Hani köpek şey bir köpek değil.
Çok, çok şeyli bakıyor ya.
Yalak bir köpek değil ama abi dişler bak Allah aşkına ben bu köpeği her gün kortizonlu şurup içiriyorum. Köpek bu arada sakinleşti.
Oğlum dişlerini fırçalamışsın gibi lan, bembeyaz dişleri.
Fırçalıyor mu lan?
Ha?
Hayır, dün fırçaladım. Dün ya abi yarışmaya gideceğiz. Ağzı mı koksun köpeğin?
Ah, helal sana.
<laughs> Benim dişimden beyaz dişleri ya.
Abi beyaz.
Lan bizimkinden sapsarı. Allah Allah. Ne yapıyorsun? Karbonat falan mı veriyorsun sen buna?
Çıkalım bir de orada çekeriz.
Tamam.
Oğlum çok farklı ya. Babis.
<laughs>
Babis. Babis.
Hadi.
Tipi çok güzel ya. Maşallah maşallah. Babis. Yok o kızım. Tamam. Tamam.
Bendekilerin ana kardeşi.
Gel. Aynen sendekinden kardeşi benimkinden, bendekinden de babadan kardeşi. Maşallah.
Gelecek tabii.
Babis gel.
Baksana.
Babis gel.
Baba, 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 baba.
Gel. Gel.
Oğlum onu
Gel kızım. Gel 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 gel.
nasıl alacaksın onu?
Çok o
Yanıma gel.
Getir bakalım. Babis'in yanına doğru getir bakalım şunu. Şöyle getir.
Bir sen o.
Kadir sürüklemesin.
Tutturacaksan kendini babisi.
Ha o zincir de al.
Bak sana çok saldırıyor, bak bana saldırmıyor. Çünkü ben ufakken biraz şey yaptım onu. Dur bak dur dur. Babis. Oğlum kızım. Gel. Babis. Babis gel.
Kokunu alsana.
Tamam. Beni tanımadın mı? Ayıp kızım sana. Şu hangisi? Temel bunu da çeken, bunu da bitirem. Gel köpeği tanıt bakalım, bu kimdi bu?
Abi.
Tanıt bakalım şu köpeği bize.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Bugün buraya geldik. Önde ekmek var falan. Şu hafta çok yoğundum. Köpeklere çok düzgün bakamadım. Köpeğin zayıflığından değil. Aşağıda köpek gördün, duba gibi.
Evet.
Babişi gördün. Babişi şu an pek post yok. Ondan öyle gözükmüyor.
Aynen.
Dayı da ayaktan çok kilo almıyor. Bu köpek düşük yaptı. O yüzden böyle.
Düşük yaptı ama.
Bugün de ekmek verebildim. Yarışmaya gidiyoruz. Bir şey hazırlayamadım. Dün de
Abi ekmeği yesin ya.
dün Manisa'yı gezdik.
Bizimkiler kuru yallan yiyor. Abi senin bakıyorsun köpeklerine.
Dün Manisa'yı gezdik. Yine fazla bir şey yapamadım. Bu köpeğin zayıflığı ondan değil yani.
Köpeklerine bir şey yok.
Beni bilen bilir. Kötü bakmam ben.
Aynen öyle. Kaldır bakalım şu köpeği ya.
Abi kusacağım şimdi.
Ha?
İçim kalktı. Soğuk ya. Benim soğukta hep böyle oluyor.
Ha. Hadi ya. Gökçe mi bu?
Bu Gökçe. Abi bu köpek üzdü yani bizi. Bu köpek üzdü bizi.
Düşük yaptı.
Doğurmadı, üzdü. Bu köpek Türkiye'nin en büyük akbaşlarından biri. Dişi olarak. Düzgünlük olarak. Yoksa ben 85 santim de bulurum sana beyaz köpek.
Evet. Geliyoruz abi. Evet.
Köpeğin kafası falan kötü değil abi.
Güzel ya maşallah güzel.
Yanlış anlama. Bu köpeğe dudaklı diyorlar abi. Bu
Yok ya dudak yok köpekte ya.
köpek 75-78 santim arası bir köpek.
Yok yok dudak yok abi nerede bak. Köpekler yok.
Köpeğe dudaklı diyorlar. Böyle erkek yok.
Ay doğru. Aynen öyle.
Söyleyeyim yani. Bu köpek de bak ben hemen söyleyeyim. Ben köpeğimin hatasını söylerim. Bu köpekte döş biraz zayıf. Döş yok.
Aynen biraz.
Ha Akbaş'ta herkesin köpeği böyle değil.
Doğru.
Kangal'da daha çok döş var. Ama ben isterim köpeğimde döş olsun. Benim sevdiğim bir özellik. Fizik falan 10 numara. Ben bu köpeği şu an kaldıramıyorum. Yarışmaya gideceğiz. Ama bilen biliyor abi.
Tamam. Hadi geçelim bakalım.
Köpek düşük yaptı. Düşük yapmasa ben bu köpeği salayım. Bir koşuşunu izle. Asil Babiş'i salayım.
Değil mi?
Asil Babiş fırtınadır. Koca daha tek seferde çıkıyor. Adam lak lak çıkıveriyor.
Bak değil mi? Asil babasının döşü var mı bakalım bakalım.
Asil Babiş'te döş var.
Babasında döşü var.
Asil Babiş'te de var.
Var. Döşü var bu.
Bu köpek genç abi.
Benim inikler de öyle ya. Zaten bu videoda şöyle söyleyeyim. Benim iniklerin kardeşi sürüde çok sert olduğu için Oğuz'a verdim.
Sürüde sertliğinden tutulmadı.
Köpeklere çok boğuşturuyordu.
Köpeklerin hepsine saldırdığı için.
Aynen.
İdris abi
Bu şey mi la? Bursa'ya gelen iniklerden biri mi?
Ha işte.
problem oldu.
Allah Allah.
İdris abi de sağ olsun bana layık gördü, hediye etti.
Ahmet abiyle geldiğimizde köyde bir inek vardı ya.
Güzel bir köpek.
O işte bu. Lan 6 aylık olmadı benim koca dişi köpeklere saldırıyordu ya.
Ha bir büyük vardı.
Babam dedi bizim başımıza bela olur bunları verelim.
Zamanımız olsa birazcık dün şey davranmış olsaydık, erken davranmış olsaydık ben burada hiç çekilmemiş videoları çekerdim.
Ben de
Ama imkanımız bugün biraz kısıtlı.
aynen.
Özgür abi hadi gari diyor.
Hadi gari yarışmaya geç gari hadi.
Bunun da
Yarışmada asıl mevzu bizim dayı. Bu zaten senin köpeklerin aynı abi.
aynen.
Bir fark yok. Ay, senin öğretimin zaten.
Yok, aynen doğru. Aynen. Ben öğrettim.
Senin bana hediyen bu.
Aynen. Oğuz'a hediye ettik bunu. Bize dost lazım.
Bu arada şunu da söyleyeyim abi.
Para.
Gittiğin her yerde dün muhabbeti oldu. Muammer abiye köpek hediye etmişsin. Sana teşekkür etti. Allah razı olsun dedi. Bilal'e köpek hediye etmişsin. Teşekkür etti. Allah razı olsun dedi. Bana köpek hediye ettin. Allah razı olsun.
Her kapıya bir köpek hediye etmişsin. Köpek camiasına büyük bir katkın bu. Çok teşekkür ederiz.
Abi böyle köpekler bulamıyoruz yani bak.
Abi önünde şey falan var. Dışkısı falan var. Dün ilgilenemedim. Dün Manisa'yı gezdik.
Temizleyemedim.
Dün temizleyemedim.
Aynen.
Gelemedim yani.
Ben vardım, temizleyemedim. Doğru. Aynen öyle. Abi ben her zaman söylüyorum. Bütün...
Yoksa böyle değildir yani.
Değil mi? Aynen.
Ben de mevzu bu değil.
Ben her zaman...
Hani insanlardan özür diliyorum. Benim bakımım bu değil. Gökçe'nin de zayıf olmasının sebebi düşük yaptı. Memeleri falan da sarkık kaldı. Böyle acayip bir olay başımıza geldi.
Aynen.
Ben de çok üzüldüm.
Bu çeker o, çeker. Göğsünü çeker. Ya ben her zaman söylüyorum. Bu videomda da söyleyeyim. Para her zaman bulunur ama böyle dostlar her zaman bulunmaz. Böyle kardeşi bulunmaz.
Allah razı olsun.
Ve bu köpek merakında bize kazandırdığı benim açımdan en iyi şeyi para değil de böyle güzel dostlar kazanabildik ya bize, ne mutlu bize.
Allah razı olsun. Abi Ben bir şey söyleyeyim. Bugün ben babamı gördüm. Babam benim köpekten anlayan bir adam. Biraz muhabbet etme şansımız olmadı. Bilal'le konuştuk. Ben Asil Babiş çok sert olduğundan dolayı ben köpeklerim bazı arkadaşlarım benim istiyor. Bir aylığına, iki aylığına. Bak diyordum ya, sen de hani sev. Belki bakabilecek full köpek onda kalsın diyeceğim. Ben ziyaret edeceğim tabii ki verdiğim süreçte. Babam bana şunu dedi. Asil Babiş'i verme, Asil Babiş damın en güzel köpeği. Asil Babiş dursun, diğerlerinden ver.
<laughs>
Arkadaşlarını onlardan ver. Sonra ben tabii ki temelli vermeyecektim.
6 aylıkken büyük çoban köpeklerine saldırıyordu.
Köpek arıza.
Yala sokmuyor. Köpekleri kızıştırıyor.
Köpek arıza.
Sürü sürü köpek boğmaya götürüyor. Onun için verdim. Sürüde böyle aşırı.
Ben bu köpeği yanında başka bir köpekle salamıyorum abi.
İşte değil mi? Aynen
Ben bu köpeği tek salıyorum. Burada mevzu çıkarırsa en azından ayırması biraz daha kolay oluyor. İki köpek saldım mı ayırması çok zor. Ha bak abi.
Bu yok ya, babasının karakteri.
Formunu görüyor musun? Formu düzgün.
Çok iyi.
Şey bir zayıf değil yani.
Çin'e bu ızgara olmayı diyormuş.
Çin'e gidecek.
İnşallah yemezler köpeği ya. Çin'de abi ben güvenemiyorum ya. Evet. Atalım bakalım.
Çekeceksen önden çekebilirsin. Arkada pencere var.
Önden. Ha. Atın bakalım dayıya.
Açalım mı abi kapıyı?
Dayı emmi. Aman Allah'ım. Nasıl açılıyor bu? Hadi bismillah. Avu.
Alo. Kapıyı aç.
Aç kapıyı.
Hakan yine açarsan aç.
Allah. Bismillah. Abi abi sizi sandalye lazım. Gel. Senin kaç? Baba geldi baba.
Dayı yürü dayı.
Hayır.
Hadi bakalım dayı. Hadi yürü bakalım.
Bilemiyorum.